Japon Enes, Ömer Sait, Zeki Yüksel, Emirhan Irgat, Kral Oyunda Gökhan Sevim. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Geçek. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kar yağıyor. Biraz önce bayağı bir yağıyordu. Şu an bir durgunlaşmaya başladı. Bugün yemci de gelmemiş. Kuşlar bayağı bir aç. Ufaktan dedim onları bir yemlemeye başlayayım böyle. Hem bakalım aralarında kaçak var mı yok mu? Öyle. Kuşlar bayağı bir aç arkadaşlar. Baksana dibime dibime kadar geliyorlar. Bu kargalar var ya, kargalar. Bak kargalar şöyle köşelerde duruyor. Kargalar da onları avlamaya çalışıyor. Bu arada elim şu an donmak üzere. O kadar söyleyeyim gerçekten. Şurası, şu bölge, şu adliyenin bölgesi var ya, bir buz leheni gibi, o kadar söyleyeyim. Çünkü gerçekten inanılmaz bir soğuk var burada. Gel gel gel, bak sen küçüksün, gel. Al. Bak şimdi bak gelecekler şimdi, bak bak. Orada şimdi insanlar durmuş ya. Zannediyorlar ki yem verecekler onlara. Abi bu nasıl bir soğuk maşallah ya. Allah Allah. Sen dışarıdaki insan ve hayvanlara merhamet et ya Rabbim. Öyle bir soğuk var ki, öyle bir soğuk var ki yani gerçekten bak karda yağmaya başladı arkadaşlar şu an. Kar yağıyor, görüyorsunuz. Kuşlar inanılmaz aç. Evet, cebime yem doldurdum geldim, kepçemi de aldım yanıma, dedim ne olur ne olmaz. Bir bakalım aralarında kaçak var mı? Böyle aralarında bir tane bile kurtarsak yeter artık arkadaşlar. Çünkü bu soğukta dışarıda kalmaları çok sıkıntı. Bu yüzden hemen ava çıktım. Kar başladı. Kar baya bir titremeye başladı. Ama gerçekten çok soğuk. Gel bakalım, gelin gelin gelin. Oo. <laughs> İnsan. Heh.
Burnum aynı şey gibi, aynı çeşme gibi akıyor şu an. <laughs> Soğuktan yemin ederim burnum çeşme gibi akıyor arkadaşlar. Ellerim kamerayı tutmakta zorluk çekiyor. Allah'ım nasıl bir soğuktur. Hadi bakalım, hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler. Hadi, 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 hadi. Ne, ne verirsen size kârdır. Ne yerseniz kârdır. Soğuk çünkü bugün. Soğuk olduğundan dolayı yemci de gelmemiş. Hayvanlar epey bir aç. Şuraya bak. Baksana. Ayağımın dibinde dolanıyorlar ha. Yani şimdi istesem bir tane daha yakalarım. Bak şimdi. Bak. Bak. <laughs> Yani ayağımın dibinde dolanıyorlar ha. O kadar açlar ya hayvanlar. Yemim de bitti. Maalesef ki az yem getirmişiz. Bak şu yavrucağımız biraz keyifsiz duruyor ama düzelecek. Durum onu gösteriyor. Gelsin bakalım şunları böyle bir yesin. Şu üçü yavru herhalde. Dibimden ayrılmıyorlar. Şimdi başka bir yere geldim. Buradaki yabanileri dedim doyurayım. Biliyorsunuz geçen bunların arasında bir tane kırmızı Bursa vardı. Şimdi geldim, bayağı bir yabani de toplanmış buraya. Şuraya baksanıza. Ama herhangi bir kaçağa rastlamış değilim. Birazdan buradan başka bir yere gideceğiz. Bakalım orada bulabilecek miyiz? Hedefimiz bütün yabani güvercinleri beslemek arkadaşlar. Biraz önce başka yerlerdeydim. Adliyeye gittim. Adliyenin orada başka bir yere gittim. Sonra gittim bizim mahallenin orada o paçalı beyazın oraya gittim. Oradakileri doyurdum. Şimdi en son buraya geldim. Bir ton da yem aldım. Son bunlara kaldı diye. Bir de bunları doyuracağız. Hava soğuk. İnsanlar fazla dışarıya çıkmıyor. Bu yüzden hayvanlar baya bir aç. Kimse de şu an ilgilenmiyor onlarla. İş başa düştü. Yalnız gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Ellerim donmak üzere, o kadar söyleyeyim sizlere. Ellerim buz kesilmiş. Bugün yabani güvercinleri beslemek. Şurada benekli, kafası benekli bir tane geldi de. Hadi bakalım, gel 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 böyle babanın yanına gel. Gel böyle babanın yanına gel. Seni bir bakalım ne nesin sen.
Nasıl bir soğuk var Allah. Ya Rabbi sen dışarıdaki canlılara yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi sen dışarıdaki canlılara yardım et Allah. Al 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 sen hastasın. Al ye ye. Cicik. O cicik küçüktür ha. Bak. Yemek yemekte yemeği bile bilmiyor hayvan. Donmasaydı. Ee, ayağım sakat ama. Hey, bak bak. Al bakalım. Al oğlum. Hadi. Hadi ya aslan parçası. Bir onu ezmeyin ya. Bir onu ezmeyin, o da yesin. Heh. Ellerime baksanıza nasıl olmuş. Allah aşkına taş kesilmiş. Ellerim resmen taş kesildi. Resmen taş kesildi eller. Soğukta. Ayağımın altına girmeyin. Ayağımın altına girmeyin. Biliyorum tamam açsınız. Şu ne? Ben sanırım bu posta yabani değil. Aynen. Şu post. Aynen post. Bakayım. Nasıl? Ayağına ip dolanmış. Şunu bir çekelim arkadaşlar. Şunu bir çıkartalım ayağından. Kırık bir posta ama. Posta da kırık bir post. Zaten burun ucundan falan anlarsınız. Beneklerinden meneklerinden yabani olmadığını anlarsınız. Hadi bakalım. Ya Rabbi ne kadar soğuk ya. Bir kar yağsa da şu soğuğu kesse. Gel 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 gel. Geliyorlar geliyorlar geliyor. Dün geldim. Şurada şu köşede şu yeşilliğin orada arkadaşlar. Bu kim? Şu yavrucuk. Biraz yem alabilir miyim? Nerede? Al. Al. Ayağı mı sakat hayvan? Ya vallahi ayağı sakat. Yemeğini yerse düzelir. Yemeğini yerse düzelir. Şöyle yem attım ben de. Bak yiyor. Gördünüz mü? Ya Rabbi sen yardım et. Ne kadar soğuk ya. Bismillah. Kar yağıyor ama böyle çiteliyor. Ufaktan yağıyor böyle. Sert bir kar yok ama öyle bir hava var ki. Yani gerçekten al oğlum al, al oradan ye, oradan ye, oradan ye. Al.
Kuşlar daha yeni geliyor. Daha yeni geliyor kuşlar. Ama çok açlar ha. Öyle böyle aç değiller. Ya Rabbi sen bu canlılara yardım et Allah. Biz on dakika böyle elimiz dışarıda duramıyoruz. Bu hayvanlar nasıl dursun? He? Geldim bunları böyle cam kenarında gördüm. Biraz dedim bunların önüne atayım, bu hayvanlar da karnı doyursun. Bugün ne kadar yabani varsa hepsini doyuracağız. Bakalım. İnşallah kimse aç kalmaz. Arkadaşlar tekrardan buraya geldim. Şimdi bu kırmızı baska gelmiş. Onu hadi yakalayalım. Tam var ya, ellerim buz tuttu arkadaşlar. Bir türlü hamle yapamıyorum kuşlara. Gerçekten var ya. Güzel kaçaklarla da karşılaşıyorum ama bir türlü hamle yapamıyorum. Ellerimin üşümesi hamle yapmamama sebep oluyor. Bakalım hala bitmiş değil. Hala bitmiş değil video. Her an bir kaçakla dönebiliriz. Kuşlar inanılmaz aç. İnanılmaz gerçekten var ya. Hepsi açlıktan kırılıyor hayvanların ya. Kaçak yok mu abi? Ne kadar kuş var burada? Bak şu <laughs> boynuna bak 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 şunun boynuna bak. Lastik girmiş boynuna ha. Gel. Gel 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 gel. Dibimde takılıyorlar hepsi ha. O kadar acıkmışlar ki hayvanlar. Ayağımın dibinde takılıyorlar şuraya. Açlıktan kırılıyorlar artık. Şuraya bak. Hı. Kaçak yok mu ya? Nasıl yok abi ya? Aralarında görüyor musunuz arkadaşlar kaçak? Bir bakın bakalım. Ben göremedim. Bugün en azından kaçak yakalamasak bile bu hayvanların karnını doyurduk ya. Bugün de böyle bir video oldu. Hala da bitmiş değil. Bakacağım, gözümü dolandırıyorum. Kaçak var mı yok mu? Çok kuş var çünkü arkadaşlar. Aralarında seçmek biraz zor. İçeride de bir ton var. Şunlara bakıyor. Elimi koyduğum gibi yakalarım ha. Dibime kadar giriyorlar. Birbirlerini yiyorlar resmen ha. Hayvanlar açlıktan birbirini yiyorlar.
Şurada bir tane kırmızı var da görüyor musunuz? Ama kırık. Bak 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 bak. Ay maşallah size. Bakın şimdi bakın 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 bakın. Dikkat edin dikkat edin şimdi bana. Dur bakalım. Şimdi nasıl bir görüntü alacağız. Ey maşallah size ya. Ey maşallah size ya. <laughs> Ne kadar yabani varmış burada ya. <laughs> Efsane görüntüler gerçekten. Bak bak şurada. Kuşlar benim peşimden geliyor. Bak şimdi. Bak şimdi bak bak bak. Bak şuraya gideceğim. Ve şurada atacağım bakalım ne yapacak. <laughs> Şuraya bak. Hadi doyun, hadi doyun, hadi doyun, hadi doyun. Yemeği burada bitireceğiz, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün gerçekten ellerim dondu. Bu hayvanları da besledik çok şükür. Her şeye rağmen. Sizden çok şey istemiyorum. Bir tane like. Her biriniz bir tane like atsanız daha güzel olacak. Belki birileri daha gelir bu hayvanları besler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Yemi bitirdim. <laughs> Hemen dönüşte eve giderken bakın önümde kaçak. Ah. Ah. Kaçmıyor da eşek sıpası. Ağzına tükürdüğümün kuş. Biraz önce gelseydin seni nasıl yakalardım ama eşin var. Belki yavrularım yavrularım vardı. Hiç yakalamayalım. Hiç yakalamayalım. Baksana zaten kovalıyor onu. Belli ki yavruları mavruları var. Peşinden de ayrılmış.